Evet. Uzun zaman geçti dünürüm. Ne diyorsun? Kararından emin misin?
Ya benim dünürüm. Baksana havalar değişti, dünyalar değişti. Benim kararım değişmedi galiba. Yok yok değiş, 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 değişmedi, değişmedi. Eminim.
O halde mahkemeyi bitiriyorum. Dağılabiliriz.
Oh be. Oh be, dünyalar varmış. Vallahi üstümden bir yük kalktı bileyim mi? Ya kendimi bir ara dar ağacında hissettim. Allah senden razı olsun.
Senden de.
Sağ olasın.
Ne yap?
Benim kızım, benim kızım. Çok vallahi çok yardımın oldu biliyor musun?
Umarım verdiğin karardan pişman olmazsın babacığım.
İnşallah benim canım, benim gülüm. Ah, ah. Allah senden de razı olsun.
Ne yaptınız bakayım? Karara vardınız mı? Kalendir ağam söyle bakayım. Yola katırlarla mı devam ediyorsun yoksa karılarla mı? Gerçi hepsi aynı kapıya çıkıyor. Şaka yaptım ben, neden gülmediniz?
Karıcığım az önce dünürüm hayati bir karar verdi. Yani onun üzerine bu şaka hiç hoş olmadı.
<laughs> Çok da hafif.
Haydi bize müsaade babacığım, biz gidiyoruz.
Yapma, yapma. Ya belki sen, sen kararından emin misin?
Eminim babacığım, gidiyorum ben.
Ya
Babo! Ne yaptın? Kararı verdin. Kaynanamlar vardır yoksam yok.
Çekilin bakayım.
Ay.
Kız Bello! Bari sen söyle.
Babam söylediğinde öğrenirsiniz artık. Ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Ah! Kız, Esah'tan gidiyorsun şimdi.
Oh cincik boş ver ben Nazgül. Darısı bizim başımıza bacım. He, yola ne zaman çıkıyorsun şimdi?
Hazar ne zaman götürürse. Ya bu arada siz Hazar gördünüz mü? Nerede?
Ayo, ben ne Hazar'ı görmüşüm ne de Kaan'ı.
Valla ben de Gökhan'ı görmedim ha. Ne oldu ki bunlara?
Oy. Oy benim midem, oy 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 oy. Aa benim azarım. Bu kütük akıllının aklına uyup hiç o kadar içmeyecektik oğlum, hiç.
Vallahi doğru söylüyorsun abi. Hele Müsellim amcamın zulasından hiç içmeyecektik.
Ya ben askerden önce de Müsellim amcamın zulasını patlatıp duruyordum. Hiçbir şey olmuyordu.
Şimdi bu kadar niye çarptı acaba?
Niye olacak akıllım? Çünkü biz efkarlıyken, üzüntülüyken içtik de ondan. Neşeliyken içseydik üf ne alemlere akardık. Ama yok.
Doğru düğün. Hep Hazar abim yüzünden. Burnumuzdan getirdi. Tutturdu. Gideceğim de gideceğim, gideceğim de gideceğim.
Heh.
Ah.
Lan gideceğim tabii. Allah'ım ya. Bu konakta bize yer olmadığını anlamadınız mı hala? Bence yoldakinken siz de kaçın kurtarın kendinizi.
Afete kalsa dünden razı. Konaktan çıksın da nere olursa olsun.
Hakikat ya. Bak Nazgül de çok değişti ha. Yani İstanbul'du, Kapadokya'ydı falan derken he, kadının gözü açıldı ya. Konağı beğenmiyor asbab.
E iyi işte. Siz de gelin.
Gelek gelmesine de ne iş tutacağız orada?
Ne iş mi tutacağız? Şş, bana bakın hele.
Ha.
Üçümüz otel mi açsak ya? He?
<laughs> Tabii abi. Senin uzmanlık alanın.
He.
Açarız bir tane metres oteli. Böyle gül gibi geçinip gideriz.
Yok oğlum yok öyle değil lan. Bu sefer aile oteli. Kadınlar işte temizlikti, yemekti falan o işleri halleder. Biz de mis gibi işletiriz.
Benim abilerim. Biz ayrılmayak ya. Ayrılırsak biterik.
Yani ayrılmasak iyi olur da... Ya ne bileyim böyle otel açmak falan... Ben bilemedim şimdi. Hanımlara mı sorsak ne yapsak acaba?
Ya nesini hanımlara... Aha!
Heh.
Yemin ediyorum Nazgül arıyor. Kadının içine doğdu herhalde. Hüh.
Vallahi beni de Bella arıyor.
Aha, afet de yetişti. Ee, kime açacak onca?
Kes ulan bir de soruyorsun. Sen açacaksın tabii. Bu belayı başımıza sen sardın, sen açacaksın.
Tamam abi ya açıyorum.
Aç.
Aç.
Alo, <clears throat> aşkım.
Neredesiniz?
Hastanede
Hastanede.
Hastanedeyiz.
Hastanede mi? Niye?
zehirlendik.
Zehirlendik.
Zehirlendiniz mi? Allah! Koş!
Şu halinize bak, şu halinize bak. Ama yakışmış, yakışmış iyi olmuş. Lan oğlum, siz salak mısınız, mal mısınız?
Lan deli Müsellim'in yaptıklarından içilir mi? Onun icatlarına dokunulur mu? Ya bilmeyiniz mi? Hasan bu sebeple kör oldu.
Ben daha önceden de içiyordum baba. Ama bir şey olmuyordu.
Sus lan. Kolpacı. Senden de bu beklenirdi zaten.
E babacığım sen de hep içiyordun. Biz de senden gördük yani.
Ya ben içiyordum içmesine ama sor bakalım niye içiyordum. Ben kendimden vazgeçmiştim. O sebepten içiyordum. Peki siz? Size ne oldu ki ne? Size ne oluyor ki ne? Ya bunlar ne olacak ki ne?
Bak babam haklı. Ya sana bir şey olsaydı?
He vallahi. Karnımda bebeğiyle iki tane çocukla bir başıma bırakıp gidecektim benim.
Demek sen önceden de içiyordun ha Gökhan Efendi. Aferin. Aferin sana da bu yakışırdı zaten.
Ya hanımlar bir durun. Müsellim amcam hiç mi merak etmiyorsunuz?
Ama nesini merak edeceğiz onu işte kaldırdılar ıslah olacak inşallah.
Ee, orası biraz şüpheli.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun? Ne böyle bu grip dolu konuşmaları falan filan?
Ee, babacığım, amcam şu an aslında hastanede falan değil.
Ne?
Ben onu bir arkadaşın oteline yerleştirdim. Ama merak etmeyin, o kendini hastanede zannediyor.
Arkadaşımın oteli derken metres oteli olmasın bu Kaan.
Ya Allah Allah, ne metresmiş bu kardeşim. Ne meşhur metresmiş ya. Ne takıntılıymışsınız metrese. Kızım ben ölüyorum burada hasta yatağımda. Ne metresi?
Ya yazık ya. Selim amca kim bilir kendini ne kadar kötü hissediyordur.